Bu ne güzel karşılama bu Kuvayi Milliye kardeş. Gerçi ben Kosovalı'yla müşerref olurum diye umuyordum ama.
Orasını bilemem vallahi. Müşerref mi olurdu yoksa müjgan mı olurdu? Ama bence kesin hortlak görmüşe dönerdin.
Niye? Yüzünde sivilce mi var?
Kes lan tıraşı. Parayı alayım.
Para burada Kuvayi Milliye kardeş, merak etme. Para burada da Kosovalı nerede? Korkmasın ya, bir şey yapmayacağım ona. Sadece merak benimkisi. Kim olduğunu merak ediyorum. Hepsi bu. Yoksa az solist diye en son mu çıkacak sahneye he?
Paşam paşam.
Ulan kel, direkt sıkacaktım kafana be senin.
Görmediniz mi lan kocaman arabayı? Sarı uzun çantaları alın hadi. Ver lan şunu. Yürüyün.
Lastiğin birisi gitti paşam.
Vay be abi, nereden biliyor bu herifler burayı ya? Bu araba gitmeyecek abi. Atla.
Öldünüz lan siz! Lan Kosovalı! Kuvayi Milliye sen de öldün lan! Kafanızı kopartıp kanınızı kadehe koyup içmezsem şerefsizim lan! Sakın ha! Şimdi efendi gibi silahını yere indiriyorsun. Akıllı ol. İndir bakayım. Ha şöyle, aferin sana. Efendilik gibisi var mı? Şimdi kaldır bakayım ellerini havaya. Ha? Zeybek sırası sende. Kosovalı! Adamın elimde!
Şimdi beni iyi dinleyin lan. 10'a kadar sayacağım. 10 dediğimde teslim olun. 11'i söylemeyeceğim. Yoksa adamınızın beynini yerden süngerle toplarsınız. 1. 2.
Ne yapacağız? Ben abi.
Abi! Sakın çıkmayın! Gidin buradan, görünmeden gidin! Abi! Kuvayi Milliye'nin işi tamam! Hasan abi!
Duydun değil mi Kosovalı? 5. Kosovalı. Bak sayılarla aram pek iyi değildir ha. İlkokulda matematikten çaktım. 9.
İndir lan silahını.
Oo, bu ne şeref Kosovalı.
İndir lan şunu. Bak benim de sayılarla aram iyi değildir. Direkt ondan başlıyorum saymaya.
E bu sefer de böyle olsun bakalım.
Basın lan geri. Bakın delerim kelaynak abinizi. Şakam yok ona göre. Söyle şunlara bıraksınlar silahlarını. Saymaya başlıyorum ona göre.
İndirin lan.
İndirin lan silahı!
Abi.
Kalpak koçum kalpak. Ayrıca bunun hesabını da soracağım size, unutmadım.
Şükrü kap çantaları.
Önce defteri alayım.
Kes lan Şükrü. Kaldırın lan ellerinizi. Uzaklaşın bakayım yavaş yavaş. Efendi efendi hadi bakayım.
Bari şu yüzünü görseydik. Göstermedin şu gül yüzünü. Cüzzamlı mısın nesin yoksa lan? He?
Daha da beteri hortlağım. Görürsen düşer bayılırsın. Cin çarpmışa dönersin.
Defter ne olacak?
Pazarlık değişti kelaynak. Numara yapmasaydın alacaktın.
Şşş, ayıp oluyor ama Kosovalı.
Defter fiyatlarına zam geldi koçum. Çakallık yaptığın için 3 milyon dolar daha istiyorum.
Ne diyorsun lan? Hasta mısın nesin sen?
Ayrıyeten sen bu servis işini de pek iyi kıvıramıyorsun ha. Servisi başkası yapacak. Bir dahaki sefere parayı senin yerine bir başkası getirecek.
Ya öyle mi? Kimi istiyormuş bakalım beyimiz?
Ender Kervancıoğlu.